Merhabalar. Kızlar, bugün de kameranın önüne ekşi maya için çıktık. <laughs> Heves ettim. Ömrümde daha hiç ekşi maya yapmadım. Ve bu arada aşağı yukarı 1-2 haftadır bunu araştırıyorum. Videolara bakıyorum. Hem Alman hem Türk. Bakıyorum ki hani benim yapabileceğim en kolay teknik hangisi? İşte size de uyabilecek, sizin de kolayca <laughs> hangisini yapabileceğiniz bir teknik varsa kendime göre onu buldum. Tabii biraz o videodan kopya, biraz o videodan kopya. Ölçüleri de kendime göre ayarladım. Çünkü onu fark ettim. Ölçünün milimine göre hiçbir alakası yok. Eğer su bardağı kullandıysan aynı şekilde su bardağı. Kaşıkla açılışı yaptıysan kaşıkla, çay bardağıysa çay bardağı. Ona göre kendin belirliyorsun miktarını ve ölçüsünü. Hep beraber bugün başlayalım. Aranızda eminim hiç yapmamış olanlar da vardır ki yıllar da yapıp kullananlar da vardır. Bize tecrübe de edersiniz. Hatta yorumların altına yazabilirsiniz de neyi yanlış yaptım mesela, neyi doğru yaptım. Çünkü bu maya yapmak, evde ekşi mayayı yapmak uzun bir süreç. Hani uzun dediysem aşağı yukarı 4 gün ve 10 gün arası, havanın durumuna bağlı, evinizin sıcaklığına bağlı. Hani kimi maya 4 günde tam ekmeğe hazır oluyor. Kimi de 10 gün sürüyor hani iyice aktive olması için. Onu da hep beraber yaşayıp göreceğiz adım adım. Hani hiçbir şekilde panik yapmayın. Geç mayalanan mayalarda da diyelim ki 4. gün oldu. Sizin mayanız pufuduk pufuduk olmadı. O yüzden hiç stres yapmayacak mısınız? Ve aynı şekilde ilk günkü gibi onu beslemeye devam edecekmişsiniz ki yeniden öyle kabarcıklar olsun diye. Bu besleme nedir? Hani her videoda diyorlar ki işte mayamı besleyeceğim. Bu arada birer isim buluyorlar tabii. Mayayı beslemek kızlar aynı saatte mesela diyelim hani birebir aynı saatte değil ya. Diyelim işte bugün saat 3'te ilk maya aşamasını yaptık. Ertesi gün yine 3'e doğru o mayayı karıştıracağız ve yine besleyeceğiz. Beslemek demek yeniden işlemi yapmak. Hani un ve su vermek. Buna besleme diyorlar çünkü o maya canlı ve aktif oluyormuş. Canlı bir hücre oluyormuş. O yüzden de besleme diye adını koymuşlar. Almanlar da füttern diyor. Türkler de besleme diyor. Hani besleme sistemi bu.
Unu yemek vermek, yani sürekli unu karıştırmak o yaptığınız miktara. Buraya kadar anladık. Ve en önemlisi de kullanacağınız malzemelerinin temiz olması. Hani tertemiz bir kavanoz, temiz bir kaşık ve hijyen, yani o önemli. Hani mayada herhangi bir küflenme, işte bozulma olmasın diye bunlara dikkat edeceksiniz. Ondan sonra da zaten aşama aşama yapacağız. Buğday unundan yapmayı tercih edin diyorlar. Hani beyaz unla da olur evinizde yoksa buğday unuyla yapın diyorlar. <clears throat> Hem koya yani işte aklınca sağlıklı bir maya elde etmek istiyoruz ya. Hani beyaz unda da böyle çok şeyler var ya, maddeler. Ve tam buğday unu daha güzel oluyor. Ve biliyorsunuz günümüzde artık her şey <laughs> sağlıksız zaten. Çoğu kişi de o yaş mayaları mesela yiyemiyor. Hani midelerine dokunuyor, bir şey oluyor. Belki ekşi maya onlara zarar vermeyecek. Onların midesine daha iyi gelecek. Ve bu ekşi maya tabii ki normal mayalardan biraz daha bir kokusu var. Ama öyle kesinlikle kötü bir koku değil. Güzel bir kokusu varmış. Onu da zaten yaptıkça koklayacağız, bakacağız ve göreceğiz. Videoyu uzatmak istemiyorum ama başta püf noktalarını söyleyeyim ki kafamız karışmasın. Çünkü sonra hızlı hızlı bölümleri besleyeceğim, indireceğim, besleyeceğim, indireceğim. O şekilde olacak. Tamam mı? Hep beraber yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa yapacağım için inşallah tutar. Ve ilk defa yapacağım için hemen o mayamdan da ekmek yapmak istiyorum. O ekmeği de ayrı bir videoya çekeceğim. İlk ekşili maya ekmeğim olacak. Onu da hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım videomun aşamasını yapalım. Hadi bakalım kızlar. Hemen ilk başlangıcı yapalım. Dediğim gibi Vollkorn Weizen kullandım. Hani buğday unu. Tabii ki diğer tam kepek unu olsa daha iyiymiş. Her undan oluyor ama bu daha güzel. Şöyle hemen bir ölçek, yarım çay bardağı kadar. İlla sizde bu olması gerekmiyor. Bende bu var. Siz çay bardağı da kullanabilirsiniz. Hani ne kullanırsanız kullanın fark etmiyor. Sadece aynı şekilde kullanın. Hani ölçekler hep aynı olsun. Şöyle su doldurayım. Kullanacaksanız yarım çay bardağı un, yarım çay bardağı da suyla başlarsınız. Şimdi içine dökeceğim. Bunu güzelce karıştıracaksınız. Bu ilk günümüz. Üzerine kapağını örteceğiz. Ondan sonra güneş görmeyen bir yerde muhafaza edeceğiz. Mutfağınız sıcaksa mayanız daha çabuk olur. Çok soğuk bir alandaysa biraz daha uzun sürebilir. Yani panik yapmayın. 4 gün arka arkaya aynı işlemi yapacağız. Şu şekilde karışıldı. Kapağı da kapatıyorum. Böyle bir şişeniz yoksa normal şişe de kullanabilirsiniz. Sadece kapağı alıp bu şekilde indirin. Sakın böyle sıkılamayın. Ya da friş folyo yaparsanız da delikler açın. Üzerindeki hava alsın.
Karıştırıyoruz ve üstünü örtüp bırakıyoruz. Evet kızlar. Ve üçüncü günümüz mama saati. <laughs> Yani daha baba değil, daha besleme şey değil ama tabii ki doyuracağız. Doyuracağım size, dokusunu da göstereceğim bugün. Bakın yavaş yavaş baloncuklar çıkmış artık ablaları, gördünüz mü? Yavaş yavaş maya olmaya başlıyor artık. Baya pufuduk olmuş. Bu arada ismini de Aşko koydum. Unumuz ve aynı şekilde suyumuz var. Ne istiyorsun?
Ben kim video? Mama.
Ve dördüncü günümüz. Kızlar görüyorsunuz mayamız oluşmuş. Şu noktalıkları görüyor musunuz? Canlanmış yani. Aşkomuz canlanmış. Aşka gelmiş. Heh, artık diyor ki anneciğim ben hazırım diyor. Bebişimiz büyümüş ablaları. Heh. Şimdi ne yapacağız? Bu dördüncü gün size göstereceğim neler yapacağımızı. Bakın görüyor musunuz? Köpük köpük olmuş, göz göz olmuş ve canlanmış. Dur kamerayı size böyle yapayım. Nasıl pakır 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 oynuyor içinde. Ah, bak ruhu gelmiş, görüyor musunuz? Bu artık bir canlı. Hah. Gör nasıl hareket ediyorlar, gördün mü ana? Ay resmen bayağı yaptım. Allah'ım bugünleri de mi görecektim? Kızlar tabii ki köy yerinde farklı yapıyorlar bu ekşi mayaları. Onlar her zaman hamurdan biraz bırakıp ertesi gün ya da bir iki kaç gün sonra hamur yoğuruyorlar. Ama biz böyle yapacağız. Bunu bir iyice bir önce karıştıracağım. Bunun içerisinden 3 ya da 4 kaşık alacağım. O bizim has mayamız olacak ve artık ömür boyu onu kullanabiliriz. Sürekli ondan ekmek yapacağımız zaman o mayadan alıp un katıp mayalayıp zaten o aşamalara geleceğim nasıl kullanacağımızı. Bakın heh. Şimdi şöyle güzelce karıştırdık. Çok güzel bir hal aldı. Kimi bu ilk arta kalan mayayı kullanmıyorlar. Hani diyorlar ki sağlıksız işte. Ne bileyim bütün ne diyorlar ya. İşte siz anladınız. Bütün bakterileri hani ilk maya olduğu için biriktiriyormuş ve onu bazıları tavsiye etmiyor. Hani ilk böyle arta kalan mayayı atın diyor. Ama yazık, nasıl kıyıp da şimdi bunu çöpe atalım değil mi? Biz kullanacağız. Bununla ekmek yaparız yarın ya da bugün yetiştirebilirsem. Şimdi hemen tertemiz yeni bir kap alacaksınız ablaları. İşte şu bebek mayamızdan alacağız. Bu kadar yeter, göz kararı. Hani bunu buzdolapta besleyeceğiz dediğim gibi. Şimdi bebek de yazık aç mı kalsın ablaları buzdolabında. Şöyle az bir şey besleyeceğiz.
Bir yudum su. Su çok az. Heh. O kadar da su kattık. Bunu güzelce karıştırıyoruz şöyle. Kapağını kapatıp buzdolabına indireceğiz. Bunu ömür boyu kullanacağız. Ara ara besleyeceğiz. İlk hafta önemli kızlar. İlk hafta buzdolabında bu bebek mamasını besleyeceğiz. 2 güne bir çıkartıp bakın. Acıktığı zaman zaten böyle yapıp aşağı çökerse şeysi, hamuru, ondan sonra titriyor. Açım diyor, beni doyur diyor. Aney aç kaldım aney diyor. Ondan sonra ne yapacağız? Hemen 2 kaşık un, bir kaşık kadar da su vereceğiz. Çünkü bebek ya, yazık, o kadar daha yiyemez. Sonra gitgide bakar. Sonra ileride her gün onu yapmanıza gerek yok. Ara ara. Haftada bir kere, iki kere açıp kontrol edeceksiniz. Yemek istiyorsa yemek vereceksiniz ablası, tamam mı? Öbürünü de karıştıracağım. Onunla da ekmek yaparız. Etrafını da temizledim şöyle. Kapağını da kapatayım. Şöyle bir saat falan dışarıda dursun. Sonra dolaba atacağım. Tamam, bu bizim ömür boyu kullanacağımız maya. Şimdi de bu geride kalan mayamı şuraya boşaltacağım. Bu tabi direkt bunu hamura kullanamayız. Bu daha vitamini az, yazık çelimsiz. Daha küçük bir çocuk. Bunu ne yapacağız? Bunu bugün bir güzelce yedirip içireceğiz. <laughs> Şöyle. Dediğim gibi direkt bir ölçü değil. Göz kararı da yapabilirsiniz. Her şekilde oluyor. Şöyle 2 çay bardağına yakın un ve 1 çay bardağı da ılık su. Suyumuzu da katacağız böyle ablaları. Güzelce karıştıracağız. Bu vitaminlenecek. Şimdi bu daha kabaracak ve ekmek yapmaya hazır olacak. Yani hazır vaziyete gelecek. Gördünüz, son aşaması böyle bu şekilde ve kapağını kapatacağım. Bu böylece mayalansın. Güzelce güçlensin, kuvvetlensin, vitaminlensin. Ondan sonra hamurumuza katacağız. Ekşi maya işlemimiz bitmiştir. Dediğim gibi ilk hafta tekrarlıyorum, besleyeceksiniz ara ara. 2 günde bir kontrol edin. Acıkmışsa zaten çökmüş vaziyette olur ya da çırpın. Altına çökerse açım ana diyor, doyur. Yoksa ondan sonra da baya geç geç zamanlarda yemek vermeniz gerekiyor. Her dakika beslemeniz lazım değil. Bu bebek mayadan 2 kaşık alacaksınız yeni şişeden. Üstüne yine 1-2 yemek kaşığı un, az bir su karıştırıp dolaba indireceksiniz. Diğerini kullanacaksınız, tamam mı? Diğerini ekmek yapacaksan yine aynı bu şekilde un karıştırıp onu yeniden güçlendirip mayalandırmaya bırakıyorsunuz. Diğerini buzdolabına atıyorsunuz. Sürekli öyle olacak.